Sevgili dinleyiciler, iyi günler dilerim. Ben Doktor Özgür Kılıçkesmez, girişimsel radyoloji ve girişimsel nöroradyoloji uzmanıyım. Yani bir takım hastalıkların minimal invazif tedavisiyle uğraşıyorum. Bu bilgilendirme konuşmasında guatrın ameliyatsız bir tedavi seçeneği var mı ondan bahsedeceğim. Evet var. Onun detaylarından birazdan bahsetmeye başlayacağım. Guatr dediğimiz hadise tiroid bezinin büyümesi. Tiroid bezi aslında bir gland, yani hormon salgılayan bir bez. Boyunun ön alt kısmında adem elmacığı seviyesinde yer alan kelebek şeklinde iki lobu bulunan yaklaşık dört santim çapında bir organ. Ne yapıyor bu? Tiroid hormonlarını salgılıyor. Böylece vücut metabolizmasını ayarlıyor. Yani çok önemli bir organ. Az çalışmasına hipotiroidi, çok çalışmasına hipertiroidi diyoruz. Hipotiroidi olduğunda hastalarımızda kabızlık, kilo alma, halsizlik, üşüme, titreme olurken çok çalıştığı zaman sinirlilik, huzursuzluk, kilo kaybı gibi bulgular oluyor. Çarpıntı benzeri şeyler oluyor. Şimdi bu gland fonksiyonunda bozulma olduğu zaman büyüyebiliyor tiroid bezi. Buna guatr diyoruz. Eğer homojen difüz bir şekilde olursa difüz guatr diyoruz. İçerisinde nodüller olur ise, yani yer kaplayıcı lezyonlar olursa nodüler guatr diyoruz. Birden çok nodül olursa da multinodüler guatr diyoruz. Neden guatr'ı önemsiyoruz? Çünkü gland büyüdüğü zaman bu sefer ele gelmeye başlıyor, büyüyor, daha da büyük hale gelebiliyor ve hastalarımızın bir kısmını fiziki anlamda, bir kısmını da estetik olarak rahatsız edebiliyor. Bu büyüme bazen göğüs duvarı içerisine de uzanabiliyor. Plonjan guatr denen şekilde oldukça büyük boyutlara erişebiliyor. Bu bezin fonksiyonlarını kan tahlilleriyle anlayabiliyoruz. Nodüllerin varlığını ultrasonla anlayabiliyoruz. Nodül çıktığında belli kriterler dahilinde ince iğne aspirasyon biyopsisi yapılması önemli. Çünkü altında kanser var mı yok mu onu anlamamız lazım. yüzde beş on oranında aslında. Küçücük bir iğne ile lokal anesteziyle parçalanıyor ve sonuç anlaşılıyor. Her guatr tedavi ediliyor mu? Evet, medikal olarak tedavi ediliyor. Yanıt alınırsa ne ala, alınmazsa cerrahi tedaviye veya atom tedavisine geçiliyor. Burada tabii sıkıntı, cerrahi tedavi olduğunda, özellikle tüm gland alındığında bez ortadan kalkmış oluyor. Sorun tamamen çözülüyor. Ancak hastalarımızın ömür boyu tiroid tedavisine ağızdan alınan ilaçlarla devam etmesi gerekiyor. Bu da tabii biraz sıkıntı. Ayrıca bazı hastalarımız da kesi izinden sıkıntı duyuyorlar. Şimdi odak noktasına geçecek olursak, eğer birkaç adet nodül varsa, çok aşırı büyük olmayan, bunlar mikrodalga veya R F problarıyla, yani bir enjektör iğnesinden biraz daha kalın problarla nodülün içerisine girilerek ısıtılarak yakıyoruz onları. Lokal anesteziyle konuşuyoruz bu esnada ki ses kısıklığı gibi bir komplikasyon olmasın. Isınma sonucu nodül cansız hale geliyor. Tiroid dokusu canlı kalıyor Ve bunlar yavaşça küçülüyor. Fonksiyonlarda bir kayıp olmuyor. Avantajı ne? iki saat sonra evinize gidiyorsunuz. Kesi izi yok ve tiroid ilacı kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. Çok daha önemli bir tedavi var. Ben çok önemsiyorum. Yurt dışında da ülkemizde de maalesef çok az uygulanıyor. Bu da multinodüler guatrın embolizasyon yöntemi. Embolizasyon, girişimsel radyologların yaptığı aslında sorunlu dokuyu beslenmesini bozarak ortadan kaldırma işlemi. Tiroid bezinin dört adet besleyici damarı var. Bunların üçünü veya dördünü girip küçük parçacıklarla tıkar isek nodüller ortadan kalkıyor, tiroid dokusu kalıyor ve çok büyük guatrlarda bile mikrodalga veya R F ablasyonu ile yapılamayacak guatrlarda bile başarı yakalıyoruz. O guatr dokusu küçülüyor, tiroid dokusu normal kalıyor, hastalar normal yaşantısına devam ediyor ve iki saatlik bir tedavi. Ben hastalarımızı bu tedavi opsiyonlarını da tedavi gerektiğinde araştırmalarını, akılda bulundurmalarını istiyorum. Hepinize sağlıcakla iyi günler diliyorum.